Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Hepinizin niyetine açıyorum fincanı. Düşünce ve sorularınıza cevap bulmanızı dileyerek açıyorum. İsminde S harfi olan bir yerle veya bir kişiyle aranızdaki bağları koparıyorsunuz. Kendiliğinden gelişiyor bir takım şeyler ve bağlarınız kopmak durumunda kalıyor. Aranıza yollar giriyor, mesafe giriyor ve buna bağlı olarak da e, ilişkinizde kopacak, e, mesafeyle bağıntılı olarak e, kısa sürede ilişkinizde kopacak bu yerle veya kişiyle. E, dört vakte kadar güzel bir yolunuz görünüyor. Bu yol biraz böyle kazanç elde edeceğiniz bir yol. Kazanç derken maddi ya da manevi olabilir ama heybenizi dolduracağınız, yani böyle bir kolunuzda bir sepetle, boş bir sepetle gidip dolu bir sepetle döneceğiniz bir yol yani. Öyle tarif edeyim. Ama doldurduğunuz şey yani maddi bir şey mi, manevi bir şey mi? Ne öğrendiniz, ne kazandınız orada onu bilemiyorum. Böyle bir yolunuz olacak dört vakte kadar. Bence dört hafta. Evet, A harfi isminde olan, büyük ihtimalle de isminin baş harfi olan yaşlı bir insanla alakalı bir haber alacaksınız. Evet, bu haber haber geliyor, haberin peşine de birkaç kişi geliyor. Yani haber, önce haber yolluyorlar, arkasından birkaç kişi geliyor. Ee, konu neyse bu A harfli kişiyle ilgili olarak görünüyor. Sizin açınızdan e, böyle hani herhangi bir sıkıntı teşkil eden bir konu değil ama o haberi gönderip sonra arkasından gelen birkaç kişi var dedim ya, onlar açısından sıkıntılı bir konu gibi görünüyor. İki tane yolunuz var. Yol derken fiziksel bir yoldan söz etmiyorum. Yapmayı düşündüğünüz, yürümeyi düşündüğünüz, ilerlemeyi düşündüğünüz planlardan söz ediyorum. Bu şekilde iki tane yolunuz var. İkisi de açık. Yalnız bir tanesinde bir insanın desteğini almanız gerekiyor. Tek başınıza e, gidemeyeceğiniz bir yol. Yani şöyle, eğer tek başınıza yapmaya kalkarsanız, ki daha önce de kalkmışsınız, tek başınıza o yola girmeye kalkmışsınız ama bir yerde E, işiniz rast gitmemiş, karşınıza engeller çıkmış ve yolunuz tıkanmış. Yani en başında bu kişinin e, belki gönül koyduğu bir durum olabilir. Bundan kaynaklı olabilir. E, ve tekrar yine yani tek gitmeyi denediğiniz sürece o yolda hep bir yerlerden geri dönmek zorunda kalabilirsiniz. Burada bir kişinin desteğini, yoldaşlığını almanız gerekiyor gibi çıkmış. E, bir, yani bunu bir düşünün isterseniz, var mı böyle bir durum, olabilir mi? E, bir kişiyle birlikte çıkmanız gerekiyor bu yola. Onunla birlikte çıktığınızda ancak o yolu e, tamamıyla, yani bitiş noktasına kadar artık, ya da bitmiyorsa, bitimsiz bir yolsa sonuna kadar yürüyebileceğiniz e, şekilde görünüyor. Diğeri ama kendi yolunuz, o da açık, önünde hiçbir engel yok. Ona yani tek de gidebilirsiniz gayet. Ama bu dediğim gibi bir insanın e, ya rızasını ya yoldaşlığını, bir şeyini gerektiriyor.
Böyle e, eski Roma yapıları gibi yapıları düşünün ya da Anıtkabir gibi tarif edeyim. Böyle direk direk sütunlardan oluşur ya. Böyle bir çatı var ve o çatıyı taşıyan bir sürü direk var. Ama bu direklerden belli aralıklarla birkaç tanesi yıkılmış görünüyor. Yani e, iki tane var, bir tane yok. Dört tane var, bir tane yok falan gibi böyle düzensiz e, bazı direkler arada e, çıkmış, onu taşıyan unsurlar yıkılmış görünüyor. E, bir geleneğin taşıyıcıları da olabilir ama bir çatı olduğu için bu bir iş yeriyle alakalı olduğunu düşünüyorum ben. E, eğer çok kalabalık bir aile değilseniz, yani bu ailenin her bir bireyi bir sütunu e, şeklinde kalabalık bir aileniz varsa ailenin dağılması, birkaç kişinin e, aileden kopması, uzaklaşması manen e, söz konusu olabilir. Çünkü direkler yıkılmış görünüyor ya. E, veya bu bir iş yeri ise bu iş yerinde bazı kişiler işten çıkarılmış, e, haksızlığa uğramış, hakkı yenmiş olabilir ve bu da e, diğerlerine faz, daha fazla yük bindiren, sorumluluk bindiren e, bir durum teşkil ediyor olabilir. Aynı zamanda yani o çatıyı taşımak da e, kalanlara yük bindirdiği için hani daha fazla e, şöyle olabilir. Yani bir iş yerinde e, örneğin ekonomik sebeplerle e, çıkarılanlar olabilir ve daha fazla iş kalanlara bindirilebilir. Bu tarz bir durumu temsil ediyor bu çatı. E, onu taşıyan e, çok fazla direkten birkaç tanesi yıkılmış görünüyor. Yani orada o yıkılma onlara zarar veren bir durumu temsil ediyor. O yüzden söylüyorum. E, bir aile ise de o aileden dediğim gibi manevi olarak kopan, uzaklaşan kişiler bu ailede zarar gördükleri için e, bir şekilde istismar edildikleri ya da e, nasıl diyelim suistimal edildikleri için, sömürüye uğradıkları için e, buradan kopmuş olabilirler. Yine zarara uğradıkları için yani. Bunun ceremesini de kalanlar çekebilir ne yazık ki. Çok uzun yolların ardından çıktığınız bir tepede bayrak dikiyorsunuz. Çok uzun sürmüş bir meselede nihayet e, dediğiniz oluyor. Nihayet istediğinize kavuşuyorsunuz. Yani ben şu dağa çıkıp o dağın tepesine bayrak dikeceğim gibi bir e, niyetiniz yani bu, bu, bu direttiğiniz bir şey. E, fakat o dağın tepesine de e, yani öyle zorluklarla çıkmışsınız ki hani kimi yere kadar araçla, kimi yerden sonra yaya, kimi yerde hiç yol bile yokmuş. E, belki sürüne sürüne, tırmana tırmana. Yani anlatabiliyor muyum? O e, çok yollardan geçmişsiniz dediğim kısım e, aslında birbirinden farklı mahiyeti olan bir sürü şeyi temsil ediyor. E, yani aranızda mesela emekli olanlar olabilir ama diyorsunuzdur ki yani ben o kadar çok meslekte çalıştım ki, o kadar çok iş yerinde çalıştım ki ne insanlar gördüm, ne iş yerleri gördüm, neler neler gördüm, geçirdim diyorsunuzdur. Böyle çok yollar var yani çok birbirinden farklı basamaklar var. Şekilleri birbirinden farklı, boyutları, uzunlukları birbirinden farklı.
Bir sürü parçalar üst üste koyularak inşa edilmiş bir tepe yani bu çıktığınız ve ama nihayet oraya bayrak dikiyorsunuz yani. E, bu emeklilik örneği biraz yerinde oldu. Buna benzer bir durum. Yani çok fazla çeşitli e, ve farklı zamanlara yayılmış tecrübeler, yollar yürünmüş ve bunların ardından gelen bir e, başarı bu diyebilirim. Tabii her biriniz için farklı bir anlamı vardır yani. Örnekten bağımsız olarak. Evet, güzel bir de horozunuz çıktı şurada. Ee, bir adağınız gerçekleşebilir veya belirli bir konuda şafak söküyor olabilir. Şimdi ben buna horoz dedim ama şöyle de bir şey var. Bunun da böyle çok uzun balıkçıl kuşlar gibi gagası var. Aslında gövdesi bir horoz, kuyruğu falan da çok büyük. Ee, şurada siz görebilirsiniz yani şöyle kuyruğu şu tarafa doğru uzuyor. Ee, burada gövdesi. Ee, şu kafası, kafasına yani bakın garip bir şekilde böyle balıkçıl kuş gibi gagası var. Onu sonradan gördüm. Şöyle yani ön kısmına bakarsam ben bunun bir balıkçıl kuş olduğunu söylerim. Lakin ön tarafı kapatıp arka tarafına bakarsam o kuyruğuna, vücuduna horoz derim. Böyle bir e, garip bir durum. Şimdi o uzun gaga hem suya hem toprağın altına veya daldırılarak hani derinlerdeki e, avları yakalamakla ilgili. Yani suya da daldırsa e, avlanır. Toprağın altından solucan da yakalar. Böyle uzun gaganın işlevi bu burada. Demek ki yani bu muradınız daha derinlerdeki kısmetleri almakla ilgili bir murat olabilir. Bu horoz, hani adağınızın gerçekleşeceğini söyledim ya, bu adağınız e, bu tarz bir şeyle ilgili daha derinde olan meseleleri, daha e, ulaşması zor yerlerde olan şeyleri yakalayıp çıkarmakla ilgili bir e, adağınız olabilir yani. Evet, büyük bir balığınız var. O balığın karnında daha küçük bir balık var. Ee, ve büyük balık siyah, küçük balık beyaz çıkmış. Ee, şimdi bunu şöyle, yani balık hep maddi kısmet diyorum biliyorsunuz. Ama burada o siyah beyazlık da yani hem karnındaki balığı göstermek için böyle bir renk dengesi var. Hem de e, dışarıdakinin büyük olmasına rağmen çok e, güzel görünmeyen ama içindekinin de küçük olmasına rağmen güzel, hoş görünen bir kısmet olduğunu. E, fakat birinin diğerinin karnında olması, yani nasıl anlatayım, bu istiridyenin içindeki inci gibi aslında. İstiridye dışarıdan bakarsan sert kabuğuna, yani büyüklüğüne ya da ben bunu ne yapayım diyebilirsin, kıymet vermeyebilirsin ama onun içinden küçük de olsa güzel bir inci çıkar ve ona kıymet verirsin. Burada hani büyüklüğünden bağımsız olarak böyle bir değer atfedersin ona. Şimdi bu da onun gibi bir durum. Şurada büyük bir balık var. Bir balina gibi çıkmış o. Ki balina yine derinlere dalmakla alakalı. Bakın kendi içine dalmak, iç sesini duymak, hani derin denizde yaşadığı için, çok derine dalabildiği için daha doğrusu.
Derinlere dalmanız, kendinizi dış seslere kapatmanız, içinizde derinlere dalıp içsel yolculuğunuzu, kendi sesinizi duymanız gibi konularla alakalı. Şimdi bir balina çıkmış, bu şekilde bir maddi kısmetiniz var. Yine derine dalarak elde edebileceğiniz ve onun karnında e, bir beyaz balık var. Şurada küçük bir beyaz balık var balinanın karnında. Bu da istiridyenin içindeki inci gibi. Şimdi o balina çok belki hani büyük olmasına rağmen böyle daha e, nasıl diyeyim, daha kasvetli bir görüntüsü olan, e, daha böyle çok hoşunuza gitmeyen, yani bir mücevher gibi görünmeyen, e, sadece işlevselliği bakımından tercih edilen bir şey olabilir. Ama onun içinden çıkan onun hediyesi e, küçük olmasına rağmen çok daha fazla değer vereceğiniz, bir inci gibi muamele edeceğiniz bir kısmet olabilir. Dolayısıyla dışarıdan bakıp e, hani çifte kısmetiniz olduğunu göremeyebilirsiniz ama dediğim gibi karnında bir başka kısmeti de taşıyor. Bir kısmet başka bir kısmeti doğuracak aslında. Bir kısmeti kabul ettiğinizde onun dış görünüşüne bakmaksızın, dış görünüşüne göre yargılamaksızın o kısmeti kabul ettiğinizde onun içinden başka bir şey çıkacak. Anlatabiliyor muyum? O sonradan açığa çıkaracak onu. Ee, böyle bir konu gündemde. Şimdi çifte kısmet olduğunu siz ancak onu o zaman geldiğinde onun karnını, karnının içindekini içine ortaya çıkarabildiğinizde fark edeceksiniz. Şimdi şurada böyle bir yıkılan bir direk var ve böyle tam yıkılırken düşmüş, yani böyle düşerken e, şurada tutmuşsunuz. Görebildiniz mi? Şurada hemen altındasınız direğin, tutuyorsunuz. Böyle yıkılmış, yani üstünüze yıkılıyormuş, tutmuşsunuz. Böyle neredeyse bir şeyin altında kalacakmışsınız. Yani belki böyle e, hani tesadüfen yırttığınız bir şey, tabii bu burada fiziksel bir şey olarak görünüyor ama e, hani mesela bir olay olur, e, o anda orada olsan hani suçu sana kalacak, anlatabiliyor muyum? E, buna benzer bir şey bu. Yani üstünüze yıkılması, çünkü tam sizin üstünüze geliyor yani. Burada bir şey var. Ee, iyi niyetle yapılmış bir şey de olabilir. Yani beyaz çıkmış. Ee, iyi niyetle yapılmış, hani bilerek yapılmış bir şey değil ama e, bir hasara neden olan bir şey, bir zarara uğrat- uğratılan bir şey, bir, bir durum yani. E, ve bu zararın müsebbibi olarak da siz görünebilirmişsiniz. Yani neredeyse bunun altında kalacakmışsınız. Bu bir iftira olabilir, e, bu bir itham, bir suçlama e, olabilir, bu bir şüphe olabilir. Yani zan altında kaldığınız bir durum olabilir. Ama tutmuşsunuz, havada yakalamışsınız yani. E, bir şekilde bunun hani alt, altında kalmamışsınız, yani kendinizi aklıyorsunuz. Böyle bir durum burada yaşanan. E, tabii şu hani demin de dedim ya, bir çatıyı taşıyan direklerden bazıları yıkılmış. Burada da direk yıkılması hani yine aynı şekil çıkınca biraz da tabii şey oldu.
Ee, bununla alakalı olabilir mi diye düşündüm yani. Orada o çatıyı taşıyan direklerden bazıları yıkılıyordu ya. Belki de bunlardan birinin yine hani size dokunan bir tarafı da olabilir yani. Bunlardan bir tanesinin e, yıkılması, yani ne bileyim mesela ne demiştik orada, diyelim ki bir iş yerinden ya da bir aileden kopanlar var. Bunlardan bir tanesi atıyorum bunu sizi suçlu gibi gösterebilir mesela, senin yüzünden oldu gibi. Ama burada kendinizi aklayacaksınız yani onun e, hani sizin yüzünüzden olmadığını gösterebiliyorsunuz. Eğer burada tutmamış olsanız, bu sizin üstünüze yıkılmış olsa o zaman derdim ki böyle bir e, iftiraya vesaireye kurban gideceksiniz. Yani kendinizi aklayamayacaksınız ama tam tersi çok da güzel onu kaldıracaksınız. Hiçbir şekilde onun altında ezilmeyeceksiniz yani orada olan şeyin. C harfi isminde olan bir insan güzel bir şey elde ediyor. Büyük bir kısmet yakalıyor ve bu yakaladığı kısmeti sizinle de paylaşacak. Bu şuna benzer bir şey. Sanki böyle çift kişilik bilet gibi, yani böyle kazandığı bir şey var ve bunu zaten hani zaten tek başına e, har- harcayabileceği bir şey, tek başına kullanabileceği bir şey değil. Yani e, yan, yanında bir kişiye daha yer var ve e, bunu sizinle paylaşacak. Bu elde ettiği kısmeti, neyse bu fırsatı sizinle bölüşecek. E, bu da sizin daha çok hani ondan da daha çok aslında ihtiyacınız olan bir şey yani. Sanki farz edin ki siz de tam belli bir şeye bilet arıyordunuz, bir davetiye arıyordunuz. Bu kişi de bir yerden eline geçirmiş iki tane. Birini size veriyor gibi bir durum yani. Onun ihtiyacı yok, sizin var adeta. Çok büyük büyük bacakları olan e, büyük bir örümcek gördüm. Büyük bir şey dokuyacaksınız. Herhalde büyük bir şey inşa etmek niyetindesiniz. Bunu örümcek ağı gibi ilmek ilmek dokuyacaksınız. Yani bu e, bacakların uzunluğu o örülecek örgünün genişliğine delalet ediyor. Yani örümceğin bir bacağı burada, diğeri orada, bayağı böyle hani geniş bir örümcek. E, dolayısıyla geniş bir dokuma, geniş bir alana yayılan bir dokuma. E, bu çok uzun vadede inşa edeceğiniz bir şey olabilir. Oradaki o genişlik zamanı, e, yani uzamı olduğu kadar zamanı da temsil ediyor olabilir. E, ya böyle yıllara yayılan uzun vadeli bir plan yapacaksınız ve bunu ince ince bir kenarından e, oluşturmak için ufak adımlarla dokumaya başlayacaksınız. E, ya da geniş bir alana yayılan bir şey. E, işte çok fazla hani kapsama alanı, çok fazla kişiyi belki kapsayan, çok fazla olayı kapsayan e, bir şey yapacaksınız. Yani hepinize göre değişir bu. Aranızda muhakkak işte örgü yapan vardır, büyük bir örgüye başlıyorum evet diyen de vardır. Ee, kendi hayatıyla ilgili strateji oluşturup evet ben çok uzun vadeli on yıllık on beş yıllık planlar yapıyorum ve e, bunları bir yandan oluşturmak için çaba sarf etmeye başlayacağım diyen de vardır yani. Her birinize göre mahiyeti değişir ama özü aynı.
Ailenizden bir insanın bir sıkıntısı var ve sizden destek isteyecek. Bu böyle sanki irade gibi bir konu, yani bu kişinin iradesini aşan bir durum ya da iradesine hakim olamadığı bir konuda sizin onun üstünde baskı kurmanızı, onu kontrol etmenizi ya da ona fiziksel engel olmanızı talep ediyor olabilir. Yani böyle bir şey hissettim ben burada. Değilse de böyle yine fiziksel bir yardım, yani bu kişi fiziksel olarak yanınızda olmanızı isteyebilir. Yani sanki böyle fiziksel bir kısıtlılığı var, yapamadığı hareketler var vesaire. Hani böyle bir şey konusunda sanki sizden destek istiyor. Ee, ama yani gerçekten e, bayağı sıkıntıda görünüyor. Evet, karşınızda birisi var e, ama geçmişinde bir e, takılı kaldığı bir şey var bu kişinin geçmişte. E, yani sizinle yaşadığı bir şey de olabilir bu. Mesela bir ilişkiniz vardır. Eskiden yaşadığınız, sizin unuttuğunuz bir şey vardır ama o unutmamıştır. Orada takılı kalmıştır. En ufak bir fırsatta bunu size karşı kullanır ya da unutmadığını o zaman görürsünüz. Eski defterleri açar. Orada takılı kalmıştır yani. Onu size hatırlatır. Bu şekilde bir insan var karşınızda ve geçmişinde yaşanmış bir şeye takılı. Ee, tabii sizin dışınızda bir şey de olabilir bu. Geçmişte sizden başka biriyle yaşadığı bir şeye de takılı kalmış olabilir bu insan ve onun e, yarattığı etkiyle size de yaklaşıyor olabilir. Yani geçmişte biriyle bir şey yaşamıştır. Mesela sütten ağzı yanmıştır. Sizi de üfleyerek, hani anlatabildim mi? Böyle bir durumda olabilir. Ee, veya hala eskiyi düşünüyor. Sizinle olduğu yere kendini veremiyor olabilir. Hepsi olabilir yani. Siz biliyorsunuz ne olduğunu ama bu kişinin onu geçmişe bağlayan arkaya bir kancası var yani. Onu çektiğinizde tam olarak size doğru gelemiyor. Çünkü arkada bir kancaya takılı kalmış yani. Sanki elbisesinin arkası böyle bir çengele takılmış. Anlatabiliyor muyum? O yüzden sizi çektiğiniz kadar gelemiyor size doğru bu kişi. Evet, B ve U harfleri, Bursa'nın B U'su yani. B ve U harfleri isminde olan bir insan veya yerle e, görüşüyorsunuz. Yani ya böyle bir yere gideceksiniz ya da bu harflerle ismi başlayan bir kişiyle görüşeceksiniz. Bu hayırlı görünüyor. Yani buraya gidiyorsanız da hayırlı, görüşüyorsanız da hayırlı bir görüşme. Sizin açınızdan olumlu geçecek, pozitif geçecek bir şey.
Şimdi bir e, bir konuda inat etmişsiniz. Kendinizle ilgili bir konuda, yani kendinize rağmen yapacağınız bir şey var. Ee, içinize doğru inat etmişsiniz. Hani bir şeyi insan dener dener yapamaz. Sonra bunu bir gurur meselesi haline getirir. Hani kimse bir şey dediği için ya da kimseye bir şey ispatlamak için değil, kendi kendine ispatlamak için. Kendinize o kadar kızmışsınız ki yani ben bunu yapacağım diye böyle kendi kendinize içeriden bir yemin ettiğiniz, inat ettiğiniz bir konu var. E, ve bu konuda gerçekten çok güçlenmişsiniz. Daha önce belki daha çok hani yine yeminler edip yapamadığınız bir şey bile olabilir ama artık o her yeminde, her denemede o bileylenmiş bir bıçak gibi. Hani körmüş ama bileylene bileylene artık o kadar keskinleşmiş ki bu inatla siz o şeyi yapacaksınız. Bu defa başka yani bu defa başka bir inadınız var ve kendi içinize o inatla yürüyorsunuz. Kendi içinizdeki kaleleri fethedeceksiniz tabiri caizse, böyle bir durum yani söz ettiğim. Evet, iki, üç, üç tane güzel haber alacaksınız. Aşağı yukarı aynı, birbirine yakın e, çıkmış bu haberlerin geldiği yerler. Yani e, Ayşe, Fatma, Hayriye üçü de arkadaş, hani üçünden de haber alıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ya da bunlar aynı köyde yaşıyor, aynı mahallede yaşıyor. Üçü de iş, iş arkadaşınız. Neyse yani birbirinden farklı, bağımsız haberler ama birbirine yakın yerlerden, yakın konulardan geliyor. E, üçü de güzel haber. Evet. Falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.